Evet. Devam ediyoruz.
Ama nereye okuyacağımızı söylemen lazım.
Ama karar veririz oyun içinde. Dün yaşananlar çok kötüydü. Aa, çok utanıyorum.
Eylem. Yine kahvaltıya geç kalıyorsun.
Tamam geliyorum. Of annem çok güzel ya.
<laughs> Sen iyi misin?
Neden sordun ki?
Biraz kötü gözüküyorsun. Yoksa hasta mı oldun?
Kötüyüm dün yaşananlar yüzünden. <clears throat>
Ne oldu? Başına bir şey mi geldi yoksa?
Hayır anne endişelenme, kötü bir şey olmadı. Sadece birisiyle kavga ettim o kadar.
İnsanlarla iyi anlaşman gerektiğini söylemiştim sana. Neden hep böyle yapıyorsun?
Ya ben yapmıyorum anne, ben yapmıyorum. Benim suçum değildi, beni hiç dinlemiyorlar. Neyse anne boş ver, ben çıkıyorum.
Peki. Yolda giderken dikkatli ol, tamam mı?
Tamam anne. Görüşürüz. Bugün hava çok güzelmiş. Tamam. Laura ekin diğer şeylerle Ege olsun. <clears throat>
Tamam. <clears throat> Merhaba, nasılsın? Sınıfa kadar birlikte yürüyelim mi?
Asla olmaz. Beni dinlemen lazım. Senden tek bir isteğim var. Peşimi bırak lütfen. Neden onca insan varken neden benimle ilgileniyorsun?
Çünkü seni seviyorum. Sen de beni sevmek zorundasın. Beni görmezden gelme. Sevilmek istiyorum, sevilmek istiyorum, sevilmek istiyorum. Birisi beni fark etsin. Tüm ilgisini bana ver. Pardon, <laughs> tüm ilgini bana ver. Sadece bana ait olabilir.
Ya kendi geçiyor.
Tamam, bence senin mouse'un yanlışlıkla basıyor. Çünkü şeyde falan değil yani.
Beni korkutuyorsun.
Bir gün benim değerimi anlayacaksın eminim. Zamanını diğer kızlarla boş harcıyorsun. Onlar sadece seni kullanmak istiyor. Sen sadece bana ait olmalısın. Bana.
<sighs> Bu sefer geç kalmadım ama hala okula gitmek çok stresli. <clears throat> Yine mi dersimiz matematik?
Evet çocuklar, dersimiz başlıyor.
Ödevimi yapmadım.
Umarım herkes ödevlerini yapmışsınızdır. <laughs> Bir dakika, bu nasıl bir cümleydi lan az önceki? Yoklamadan sonra tek tek ödevlerinizi kontrol edeceğim.
Şey ben ne diyeceğim?
Heh.
Gel, ben- gelecek bir söyleyeceğiz sana.
Olamaz. Ödevimi yapmayı unuttum. Öğretmen gelmeden önce öyle... Heh. Okuyamadım.
Evet, başladı sınavımız, sabır sınavı.
Eksik parçayı bul. Ne bu?
Kırmızı bir.
Ne yapacağım ki anlamadım.
Dur anlatacağım ben sana. Süreli olduğu için şu an. Bunu yap, anlatacağım öbürünü. Burada üçlü sıralar var ya, bu üçlü sıralardan olmayanları bulmaya çalışıyoruz. Zaten bir iki üç diye sıralı.
bir, iki, üç, mavi üç yok.
Evet.
bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç, üç.
Kırmızı iki. Tamam.
Ee, bir, iki, üç.
Yeşil.
Yeşil bir yok.
Yani renklere de bakman gerekiyor aynı zamanda.
Tamam, anladım. iki, iki, iki. Yeşil iki yok. Ama yeşil iki istiyor mu?
Yeşil, yeşil altı.
Bilmiyorum. Yeşil altı yok.
Evet, daha çok renklere odaklan bu saatten sonra çok bir şey yapmıyorsun zaten.
Tamam. Anladım. Kırmızı iki yok. Yeşil bir yok. Hangi, hangi şeklin üstten görünümüdür? Bu ne?
B.
Ben niye şu an bunları çözüyorum? Ben salağım, ben bunları yapamam ki.
A.
Niye bunları ezbere biliyorsun?
Tamam ben <laughs> bilmiyorum. Kaç kere oy- C. Ben burayı kaç kere oynadım biliyor musun?
Tamam işte ezbere biliyorsun.
<chuckles> Ama bunu çözmek için çok beynimi harcadım. O yüzden çok çabuk şey yapabiliyorum.
Congrats. Congratulations. Ucuz kurtuldum oh be. Tam zamanında bitirdim.
Evet arkadaşlar, bazılarınızın ödevlerini yapmadığını görüyorum. Neden bu işi daha ciddiye almıyorsunuz? Bir dahaki se- bu yazım yanlışı beni çok sinir etti. Herkesi ödevlerini yapmış olarak görmek istiyorum.
Evet. Zil. Herkes... Ha, bu son.
Herkes çıkabilir, iyi günler.
Tamam, bu, bu, bunlar sensin işte. Ege. Ege bizi
İyi günler
<chuckles>
satmıyor.
öğretmenim.
Tamam.
<chuckles>
Merhaba Bay Davis. Konuşmak istediğim bir konu vardı.
Dinliyorum Eylem. Bir sıkıntı mı vardı?
Aslına bakarsanız biraz uzun bir hikaye, anlatmak zor. Bundan önceki okulumda sürekli beni rahatsız eden bir kız vardı.
Nasıl yani? Ne tür bir rahatsızlık veriyordu? Canını falan mı yaktı?
Hayır, bana fiziksel olarak zarar vermedi ama çevremdeki herkes bana uzaklaştırıyordu. Sanırım bana takıntısı vardı.
Peki bu kızla dürüst bir şekilde konuşmayı denedin mi? Belki de rahatsız etmemesini söylesen seni anlar.
Of, sen çok mantıklı konuşuyorsun hocam gerçekten. Evet, defalarca söyledim ama her seferinde özür dileyip aynı şeyleri yapmaya devam ediyordu. Tanıdık geldi bana bu.
Bu Ya gerçekten neyse, konuşmak istemiyorum bu kadar. Ailene durumu anlattın mı?
Ailem beni dinlemiyor ki. Annem insanlarla arkadaş ol diyor sürekli. Benim ne istediğimi umursamıyor. Babam ise... Neyse boşverin. Onun yüzünden bütün sınıf bana düşman olmuş. Ben okul değiştirmek zorunda kaldım.
Zor bir karar olmuş senin için. Sağ olun hocam, aydınlattınız. İyi tarafından bak Eylem. En azından bu kız artık seni rahatsız edemez.
<laughs> Hocam peşimden geldi. <laughs> Aslında şöyle bir sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı. Bahsettiğim kız bu okula transfer olmuş.
N- neden?
Bilmiyorum. Belki de okuldan atılmıştır.
Biraz komik bir durum. Eğer bahsettiğin kız bu kadar kötü biri ise yakında buradan da atılır. Yine seninle ilgili bir sıkıntı olursa ben müdürle konuşurum, merak etme.
Ben bu adamı çok sevdim ama bu beni çok taciz edecek gibi hissediyorum hala.
Bu kızın ismi neydi?
Laura.
Soyadını biliyor musun?
Hayır öğretmenim, soyadını unuttum.
Ben Laura'yı bulup onunla da konuşurum. Seni rahat bırakır, tamam mı?
Aynen, kesin yapar. Gerçekten çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Dediğim gibi herhangi bir sıkıntı olursa bana gelip söyleyebilirsin. Bana kendi gençliğimi hatırlatıyorsun. Gençken okul benim için de zordu.
Neden zordu?
İnsanlarla anlaşmak zor olabiliyor. Herkesin ilgi alanı farklı sonuçta. Beni heyecanlandıran şeyler diğerlerini sıkabiliyor. O yüzden ben de kendi işime bakmaya karar vermiştim. Ta ki onunla karşılaşana kadar.
Aa, bak tacizci yüzü işte, tacizci yüzü.
Ama neyse.
Çok korkunç bakıyor. Siz sorunu nasıl çözdünüz?
Kendi kulübümü kurmuştum.
<clears throat> Matematik kulübü veya satranç kulübü gibi mi?
Em, onun gibi bir şey.
Sonra ne oldu?
İlk başlarda her şey iyiydi ama sonra hevesimi yitirdim. Sonra da kendimi derslerime adadım. Öğretmen olabilmek için. Komik. Hala istediğimi elde edemedim. Onca yıldan sonra. Laura'yı yine okulda görürsen onunla konuşup yanıma gelmesini söyle.
E, sağ olun öğretmenim. İyi günler. Hemen Laura'yı bulup öğretmenin yanına götürmeliyim. Nerede bu kız? İhtiyacım olduğunu bulmak zor oluyor. Burada da yok, eve gitmiş olmalı. Aklıma fikir geldi. Fırsat bu fırsat. Gidip yeni insanlarla tanışacağım. Bu sefer aramı kimseyle bozamaz. Gidip yeni bir kulüp bulayım. Ben müzik kulübüne gidecektim. Neyse, bu sefer resim kulübüne gidiyorum. <clears throat> Şimdi Ege, burada gelecek şahsiyet sen olacaksın.
Tamam. Evet Ege, sen konuşturacağım.
İnanılmaz. Çok güzel çiziyor. Beni fark etti. Buraya doğru geliyor. Aa. Ege.
Yayın dondu.
Bekleyiş.
Merhaba, sen de kimsin?
İsmim Eylem. Kulübünüze katılmak istiyordum. Tanıştığıma memnun oldum.
Bana Marcel diyebilirsin. Kulübe katılmak istiyorsan üyelik formu doldurma. Ama bugünlük etkinlik yok. Tek başıma resim çiziyordum.
Çok güzel çiziyorsun.
Av, biliyorum harikayım.
İsmi çok tanıdık geliyor.
Öyledir. Ailem büyük bir şirketin sahibi. Oradan duymuş olabilirsin.
Anlamıyorum. N- ne? K, K şirketinin kızı sen misin?
Evet.
Çok havalı.
Aslında bundan bir ay önce birkaç tane üyemiz vardı. Ama Beatrice'in yüzünden hepsi kulübü bıraktı.
Be- <clears throat> Beatrice de kim?
Okuldaki en kendini beğenmiş kız. Kendini önemli sanıyor. Değil. Ondan nefret ediyorum. Benim hakkımda saçma dedikodular çıkar.
Sen benim kader ortağımsın. Beatrice bunu neden yaptı?
Çünkü babam onların şirketini satın aldı. Ailesinin şirketi batmaya yakındı. Bütün olanlardan dolayı bizi suçluyor.
Anlıyorum.
Ne yapmak istiyorsa yapsınlar. Onlara ihtiyacım yok. Kendi başıma da resim çizebilirim.
Ama bu haksızlık, senin suçun yokmuş.
Yoksa seni Beatrice mi gönderdi?
Hayır hayır, ben onu göndermeden endişelenme.
Peki öyleyse.
Resim çizmeye ne zaman başladın?
Küçüklükten beri çiziyorum. Annem ve babam çok çalışıyorlardı. Onlar eve dönene kadar güzel bir şeyler çizip onlara göstermek istiyordum. Yine de benimle ilgilenmiyorlardı. İşleri her zaman daha önemliydi.
Bunu duyduğuma üzüldüm.
Bana acımana gerek yok. İyi bir hayatım var. Acınası bir fakir olacağıma yalnız kalırım.
<laughs> Ne?
Beatrice bu yüzden bana sinirli. Ha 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 ha. Kendisi artık bir fakir olduğu için utanıyor bu adam. Ayrıca ailem beni seviyor. Tabii farklı bir şekilde.
Nasıl yani?
Bana çok özen gösteriyorlardı ama ben bunu istememiştim.
Benim ailem de öyle. Annem bazen sinemaya gitmeme bile izin vermiyor. Aslında pek dışarıda çıkamıyorum.
Sakın beni kendine karıştırma. Biz aynı değiliz.
Peki.
Neyse benim resim çizmeye dönmem lazım.
Birkaç sorum daha var.
Dinliyorum.
<laughs> Yine aynı şeyi mi söyleyeceğim? <clears throat>
Şu an biraz meşgulüm. Eğer resim çizmek istiyorsan şurada boş bir tuval var. Onun üzerinde çalışabilirsin.
Peki. Ama ya niye herkese bunu söylüyorum? Bana bir konuda yardım edebilir misin?
Otizm. Ne hakkında? Bunun benimle var.
Bence de. Seninle bir ilgisi yok. Sadece bana yardım edebilir misin diye merak etmiştim.
<laughs> Neden? Siz erkekler peşinizden bir kız koşunca memnun olmuyor musunuz?
Hayır, o anlamda değil. Yani tam olarak değil. Bu kız cidden başıma bela açıyor.
Aa, çok şirin. Bir kızdan mı korkuyorsun yoksa?
Sen onu tanımıyorsun. Şeytan o. Cidden tehlikeli bir insan.
Bak cidden çok korkmaya başladım. Bahsettiğin kız Beatrice mi yoksa?
Hayır, o değil. Neyse boşver.
Üzüldüm. Eğer Beatrice olsaydı neyse. Daha zamanımız çok. Bu arada ismin neydi? Unuttum.
Eylem.
Pekala. O zaman şimdilik burada usulca otur. Gelince sana ne yapmam gerektiğini söyleyeceğim. Paleti yıkamak için lavaboya gitmem lazım. Sakın etrafı çok kurcalama. Eğer odadan bir şey kaybolursa seni
Ya yine bu şey gelecek. Of.
dım dım. Sen erkek misin?
Ben erkeğim.
Tüh.
Bekliyor, bekliyoruz.
Vış vış vış.
Ne zamana kadar bekleyeceğim? Artık dayanamıyorum. Çok sıkıldım. Sanırım biraz daha beklesem iyi olur. Şimdi gelir. İşte sonunda döndü.
Hala burada mı bekliyorsun? Çoktan gidersin sanmıştım.
Kulübüne katılıp resim çizmeyi öğrenmek istiyorum. O yüzden beklemek istedim.
Peki neden hiçbir şey çizmedin?
Seni beklemek istedim. Birlikte resim çizeriz diye. <laughs>
O zaman hemen resim çizmeye başlayalım. İşte fırçalar ve boyalar burada. İstediğin şekilde kullanabilirsin. Ama çok fazla boya kullanma çünkü son zamanlarda fiyatlar çok arttı. Zeynep.
Tamam, fazla kullanmam.
Ben de bir şeyler çizeyim bu sırada.
Güzel bir şey. Aa, çizebiliyorum. Bunları mı çizmem lazım?
Başka bir şey çizemiyor muyum?
Hayır. Bo boyama yapacağım bir de. Bunları boyayacağım.
Turuncu yok ki. Ya bu nasıl bu renk?
Fırçanı değiştirebilirsin. <laughs> Ne yapıyorsun?
Değiştirebiliyor mu fırçamı?
Evet.
Heh, tamam. Bir şey diyeceğim, çok zor mouse'la bir şey boyamak.
Zor.
Kötü yaparsam bir şey der mi bana?
Hiç fark etmez. Bakmıyor zaten. Oyun sana hep aynı yere bağlanıyor. Bitti desem bile şu an hiçbir şey söylemiyor. Hiçbir türlü beğenmiyor.
Üf, şerefsiz.
Çok kötü yapmışsın diyor. Gülüyor bir de sana.
Neyse ben en azından havucu bitireyim. Ya bu, bu iş bu değil ki ya.
<laughs>
Ya, ya bu renk paletini beğenemedim.
Tamam.
Bu ne?
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Neyse ben şöyle bir şey yapacağım.
Bunu beğenecek eminim.
Ege.
Hmm, Çizmeni bitirdin mi? Bakayım ne çizdin.
Dalga geçme.
Geçeceğim. <laughs> Bu da ne böyle? Tavşan mı çizmeye çalışmış? Çok komik duruyor. Sende yetenek falan yok.
E neden dalga geçiyorsun? Sırf iyi resim çiziyorsun diye değil, insanları küçümseyemezsin. Aa.
Bana bak, benimle böyle konuşamazsın.
Kalbini kırdıysam özür dilerim. Bir daha bağırmayacağım.
Haklısın. Son zamanlarda çok gerginim. Öyle demek istememiştim. Kusura bakma. Eğer gitmek istiyorsan gidebilirsin.
Önemli değil. Sanırım seni çok dışlamışlar. O yüzden kendini sinirli hissediyorsun.
Tam olarak o yüzden değil. Yalnız kalmak benim için sorun değil ama boş ver.
Annem sürekli eğer kafanı bir şeylere takarsan ve geçmişe takılı kalıp şimdiki zamanın tadını çıkartamazsın der.
Boş yap.
An anlamadım cümle. An takarsan. Neyse bozuk bir cümle olmuş galiba. <clears throat>
Sinirli olmamın sebebi o değil, anlamıyorsun. Tavsiyelerine ihtiyacım yok. Sadece huzur- huzurlu bir şekilde etrafımda aptal insancıklar olmadan resim çizmek istiyorum.
Gideyim ben o zaman. İnsanları neden sürekli küçümsüyorsun?
Çünkü herkes aptal. Herkes. Okuldaki diğer insanlar benim kadar yetenekli veya zengin olmadığı için beni kıskanıyor.
Problemin bu olduğunu pek sanmıyorum.
Hem sana ne ki bana karışıyorsun?
Sadece yardım etmek istemiştim. Çizimimi sana hediye etmek istiyorum. Belki güzel olmadı ama bunu çizerken çok emek harcadım.
Haklısın, cidden güzel çizmemişsin.
S S aldım.
Ama ilk defa birisi bana kendi çizdiği resmi hediye ediyor. Bu beni mutlu etti. O zaman ben de sana kendi çizdiğim resimlerden birisini hediye etmek istiyorum.
İnanılmaz. Bir dakika, bunu da S S alacağım. Tamam.
Hadi etrafı toplayıp kulüp odasını kilitleyelim. Saat çok geç oldu. Birazdan şoförüm gelir.
Şoförüm var. Marcel biraz sinirli bir kız ama aynı zamanda çok tatlı. Biraz daha zaman geçirirsek onunla iyi anlaşacağımızı düşünüyorum.
Öyleyimdir.
Ya. Yine mi sen? Bu sefer ne istiyorsun?
İçeride bensiz eğleniyordunuz. Birazcık üzüldüm. Söylesene, neden beni de davet etmedin? Arkadaş olduğumuzu sanıyordum.
Benim eve gitmem gerekiyor. Git.
Bekle. Bu elindeki resim de ne? Yoksa o kız mı verdi?
Bırakır mısın beni? Canımı yakıyorsun.
Sen de benim canımı yakıyorsun.
Ben seninle arkadaş olmak istemiyorum. Mar- Marcel'la arkadaş olmak istiyorum. Marcel'la arkadaş olmak istiyorum. Sen sürekli benim hayatımı mahvediyorsun. Artık kolumu bırak.
Hayır, sen bana aitsin.
Koş.
Neden iki peki?
<laughs> Eve kadar koşmak çok yorucuydu. Uf, daha sık spor yapsam iyi olacak. Aklıma fikir geldi. Mar- Marcel'in bana verdiği resmi duvarıma asabilirim. Çok güzel duracak. Buraya asabilirim. Boş bir alan var. Çok güzel oldu. Renkler inanılmaz. Keşke ben de o kadar iyi çizebilseydim. Resmi inceleyeceğim. İnceliyor muyum şu an?
Bu kadardı.
<laughs> Çok yoruldum. Uyusam iyi olacak. <laughs> Kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika olmuş. Tamam, bu da yeter bu kadar.
Tamam.
Hadi elveda.
Hoşça kalın.
Evet.
Bay bay.
Like atın.
Salak.